Her zaman yemek istiyor. Beynim istiyor, beynim istiyor, yemek yemek istiyorum. Yani sürekli açım.
Cuma doyma hissi olmaksızın sürekli gıda alarak 230 kilolara kadar çıkmış bir hasta. Tabii bunun yanında çeşitli sağlık problemleriyle mücadele etmiş. İlk değerlendirmeleri Dicle Tıp Fakültesi'nde, genetik analizleri ise Cambridge Üniversitesi'nde yapılmış bir hasta. Tanısı doyma merkezini stimüle eden hormonun sentezinde genetik bir anomali. Bu tanıyı alan dünyadaki ikinci hasta. Değişik süreçlerde bir sürü diyet tedavisi uygulanmış ve 190 kilolara kadar düşmüş kilosu. Biz hastaya son günlerde revaçta olan, Türkiye'de revaçta olan 12 parmak bağırsağının devre dışı bırakıldığı ve tüp midenin kombine edildiği duodenal switch dediğimiz operasyonu laparoskopik olarak gerçekleştirdik. Yaklaşık 5 saat süren bir operasyondu. Bu tanıyla opere edilen dünyadaki ilk hasta olarak literatüre geçecek bu hastamız. 10 günlük süreci çok kolay atlattı Cuma. Ağızdan beslenmeye başlandı. Yakın zamanda taburcu etmeyi planlıyoruz. Ancak mevcut durumu ve özelliği nedeniyle biraz daha konuğumuz olacak Cuma. Ameliyatı anlatayım mı?
Anlatın hocam. Anlatın.
Siz bana konuşabilirsiniz hocam.
Mideyi tüp haline getiriyoruz. Önce 12 parmak bağırsağını devre dışı bırakmak için hemen mideyle birleştiği kısımdan ayırıyoruz. Yaklaşık 2 metrelik kalın bağırsak ve ince bağırsağın birleştiği noktadan 2 metre yukarı doğru sayıyoruz. Ve o kısmı mide ile 12 parmak bağırsağını ayırdığımız kısma getirip birleştiriyoruz. Amaç ne? Çok kısa bir segmentte safra ve pankreas sıvısı.
Tanıyabilir miyiz?
Evet, benim adım Cuma, sağ olasın, teşekkür.
Geçmiş olsun.
Benim adım Cuma Özalbayrak. Mardin doğumluyum. Kızıltepe'de oturuyorum. Mardin Kızıltepe'de oturuyorum. 1985 doğumluyum. 2012'de ben 225 kilo komaya gittim.
Evet.
Diyarbakır Dicle Üniversitesi'nin endokrin bölüme yattım. 1,5 senede beri Diyarbakır Alparslan Kemal Türkçü beni tedavi etti. 225 kiloda beni 174 kiloya indirdi. Sağ olsun babalık etti, sahip çıktı bana.
Sonra yeniden kilo aldın.
Gene 174'e indirdi. Ondan sonra dedi operasyon.
Evet.
Operasyon yapacağız, beni Malatya'ya gönderdi.
Evet.
Malatya beni atedi, sahip çıkmadı. Ondan sonra dedi şu anda sonra dedi seni Antalya'ya göndereceğim.
Şimdi nereye geldin? Daha sonra kime gönderdiler seni?
Ayhan Hoca'nın yanında dedi operasyon, sağ olsun. Ayhan Hoca o da bize sahip çıktı, babalık etti yani. Bize ayın 19'una ben Antalya'ya geldim.
Ne zaman ameliyat oldun? Hı hı.
İşte Cuma günü ayın 3'ünde ameliyat oldum.
Hı hı.
Ayhan Hoca beni ameliyatı işte başarılıdır ameliyatı, sağ olsun babalık etti, sahip çıktı.
Hı hı.
Sonsuz teşekkür ediyoruz ona.
Şu an kaç kiloya geldiğini biliyor musun?
Bilmiyorum, tartmamışım kendimi yani.
Hı hı hı.
He.
Ama sağlıklısın.
İnşallah sağlıklıyım, şu anda yürüyorum yani, kefeni yırttık yani.
Dolaşıyorsun.
He. Çok iyiyim, sağ olasın.
Hocam siz de.
Ağrısızı herhangi bir şey var mı?
Yok yok, hiçbir şey yok.
Güzel. Kapatalım.
Çok güzel. Ne güzel gülüyormuş biraderim. Tamam. Hadi geç.
Şey yapsak ya, eğitim araştırma Hastanesinde
Hı.